Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayda altı kiloya kadar verdirecek olan tarçınlı su tarifini yapacağız. E, tarçınlı su gerçekten hazırlaması hem çok kolay, hem e, içimi çok güzel, çok lezzetli, hem de gerçekten işe yaradığını gördüğünüzde sizi daha çok motive edecek güzel bir içecek arkadaşlar. E, hala e, kilo verme konusunda başarılı olamayan arkadaşlarımız var. E, çok haklılar aslında. Çünkü kilo vermek için önce iştahın dengelenmesi gerekiyor, bağırsakların çalışması gerekiyor, e, kan şekerinin düzene girmesi ve insülin direncinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bütün bunlar varken gerçekten e, kilo vermek oldukça zor. İşte biz tarçınlı suyla e, bunu yeneceğiz. İnsülin direncini kıracağız. O fazla iştahın önüne geçeceğiz ve mis gibi lezzetli bir çay da içmiş olacağız tüm bunları yaparken. Zayıflamanın e, önündeki en büyük engel tabii ki fazla iştah arkadaşlar. Maalesef e, ne dersek diyelim, ne söylersek söyleyelim. Öncelikle şu iştahı bir kontrol altına almamız gerekiyor. Bunun için de insülin direncini, yani bizde şeker, tatlı isteği, açlık e, belirtileri ortaya çıkaran insülin direncini kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu, bunu yaparken de çok kendimizi yıpratmadan, e, çünkü insülin direnci kolay kırılan bir direnç değil arkadaşlar. Şimdi beş dakikada hazırlayacağımız bu defne yapraklı, tarçınlı ve limonlu çayımızla e, hem güzel güzel çayımızı içeceğiz hem de insülin direncini gün be gün kırdığımızı göreceğiz arkadaşlar. İştah anında kapanacak, kan şekeri dengeye ve düzene girecek, metabolizma hızlanacak ve vücut fazlalıklarını atarak yağ yakmaya başlayacak arkadaşlar. Tarçının ödem attırma özelliği de var. Kolesterolü dengeliyor arkadaşlar. E, tansiyonu dengeler ama çok dengesiz, e, çok aşırı yükselen, çok aşırı düşen tansiyon değerlerine sahipseniz, sıkıntılıysanız bu çayı tavsiye etmiyorum arkadaşlarım. E, ya da bu kadar fazla kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tansiyonda birazcık problemler yapabilir. E, şimdi çayımızı nasıl demliyoruz? Her bir su bardağı için bir silme kaşık tarçın kullanacağız. Çay kaşığı. Bakın silme çay, şöyle sallıyorum. Kalan miktarı atıyorum. Her bir su bardağı için bir çay kaşığı silme toz tarçın kullanacağız. Eğer e, elinizde kabuk tarçın varsa dört adet kabuk tarçın da yeterli olacaktır. beş su bardağı kaynar suyla yapacağız çayımızı. beş su bardağı kaynar su, beş e, silme çay kaşığı toz tarçın, dört beş adet defne yaprağı ve birkaç adet e, halka halka doğranmış limonla bu çayımızı yapacağız. İsteyenler bu çayın içerisine elma dilimleri de atabilirler arkadaşlar. Tadı gayet güzel olur. E, bir iki tane karanfil atabilirsiniz. Güzel bir çay demleyebilirsiniz bu şekilde kendinize. Şöyle e, kaynar suyumu da hemen ilave ediyorum. on beş yirmi dakika demlendikten sonra bu çayımızı kullanacağız. Peki kullanımı ne şekilde olacak? Ee, arkadaşlarım, çayımızı gün boyunca akşama kadar e, aklımıza geldikçe yavaş yavaş tüketebiliriz. E, oruç tutan arkadaşlar var. Ramazan ayındayız. İftar sahur arasında e, kendinize sadece iki bardak demleyebilirsiniz. Bakın bu ölçüleri siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten birbirinden bağımsız. Yani bir bardak için bir çay kaşığı tarçınla da e, direkt sıcak suyu koyarak bir bardağın içinde bu çayınızı demleyebilirsiniz arkadaşlarım. E, iftar sahur arasında dediğim gibi tüketebilirsiniz. Midenizi de rahatlatacaktır. Sindirime çok faydası olacaktır. Bağırsaklarınızı çalıştıracak ve metabolizmanızı hızlandıracak güzel bir çay yapmış oluyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar boğaz enfeksiyonları, e, gribal enfeksiyonlar, üst solunum yolları ile ilgili sıkıntılarda da bu çayın çok ama çok faydasını göreceksiniz. Gerçekten tarçın e, kompleks yapıda e, faydaları olan e, ve bence bana sorarsanız birçok faydasını da daha e, henüz bilmediğimiz çok güzel bir baharat. Gerçekten hayatımda en sevdiğim baharat tarçın arkadaşlar. E, çünkü tarçın içerisinde hiç şeker e, olmamasına rağmen, yani glisemik indeksi sıfır olan bir baharat olmasına rağmen tatlı ihtiyacını anında bastıran, bu sebeple kilo verme sürecindeki kişilere inanılmaz derecede yardımcı olan çok güzel bir baharat. Mutlaka hayatınıza dahil edin. Tarçınlı kahve içmeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka tarçınlı kahveye de başlasınlar arkadaşlar. Onun da hemen yukarı koyarım size kartını, oradan kolaylıkla e, ulaşabilirsiniz. E, bakın çayımız böyle bu şekilde çok ama çok güzel oldu. Tadı inanılmaz harika. Ben zaten dediğim gibi tarçını çok seviyorum. E, limonun hafif mayhoşluğu, defne yaprağının müthiş aromasıyla harika bir çay elde ettik arkadaşlar. E, aynı zamanda dediğim gibi özellikle zayıflamak isteyen arkadaşlarım, bakın bunu mutlaka yapın. E, bu sizin başladığınız nokta olsun. Bundan sonra da diğer kürleri aşama aşama yavaş yavaş hayatınıza dahil ederek bir miktar yürüyüşle ve hareketle destekleyerek diyetinizi müthiş sonuçlar alabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Gerçekten o kadar da zor değil. Bir yerlerden başlamak, bir yerlerden adım atmak, kendimiz için bir şeyler yapmak aslında işin, meselenin temelinde yatan şey arkadaşlar. Sonrası geliyor zaten. Birkaç kilo verdikten sonra daha güzel olacak. Lütfen beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.
It's getting hot with no friends Believe me when we're loud around.